Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir docking çalışmasını yap- nasıl yapabileceğimizi göstermek istiyorum. Bu konuda Türkçe kaynak veya video olmadığı için, yani ben kendim zamanında bulamadığım için bu videoyu çekmek istedim. Hmm, Öncelikle bunu hangi programla yapacağımı göstermek istiyorum. Autodock Vina diye bir program var, duymuşsunuzdur. Autodock Vina'yı yazıyorum Google'a ve download'dan indiriyorum. Ben de zaten olduğu için şu an tekrar indirmeyeceğim. Siz buradan indirebilirsiniz. Autodock Vina'yı indirdikten sonra ligand ve protein seçimini yapmamız gerekiyor. Daha sonrasında ben zaten daha önceden e, seçimini yapmıştım. Regorafenib'le bu fibroblast e, growth factor reseptörü seçmeye karar verdim. Regorafenib e, görüyorum ki burada üç D yapısı mevcut. İndirirken P D B haline tıklıyorum ve daha sonrasında bunu kopyalıyorum. Sonra not defterini açıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Çünkü benim bilgisayarımda direkt olarak inmiyor. Bu şekilde yapabilirsiniz eğer, eğer direkt olarak inmezse. Daha sonrasında kaydet diyorum. Ama bunu T X T dosyası olarak değil P D B dosyası olarak kaydedeceğim. Çünkü bu program P D B dosyası olarak kabul ediyor. Daha önceden indirmişim ama üstüne kaydedeceğim şimdi. Daha sonrasında da protein seçimimi yapacağım. Protein seçimini de zaten biliyorsunuz ki e, UniProt'ta proteinleri bulabilirsiniz. Protein yapılarını bulabilirsiniz. Buradan en uygun olanını seçiyorum ve daha sonrasında Download Files'dan P D B formatını indiriyorum. P D B formatını indirdikten sonra burada gördüğünüz şu kısımlar proteinin kendisine ait kısımlar. Ama şurada het atom olarak gör-, görünen kısımlar proteinin içinde ligandlar bulunuyorsa onları gösteriyor. Ben şu iyonlar dışındakileri silmek istiyorum. Çünkü benim kullanacağım ligandım bunların olduğu bölgeye yerleşiyor olabilir. O yüzden bunu siliyorum.
Yani çalışmanız ne gerektiriyorsa onu yapmanız gerekiyor açıkçası. Daha sonrasında farklı kaydet diyorum. Masa üstüne bu şekilde kaydedeceğim. P D B dosyası olarak yine. Ee, onun dışında eğer bilgisayarınız Türkçe karakterli ise, yani Türkçe çalışıyorsanız bilgisayarınızda, bilgisayarınız bu doklama işini kabul etmeyebilir. Daha doğrusu programınız, Autodock programı e, Türkçe karakter kabul etmediği için hata verebiliyor. Onun çözümü olarak da Dropbox'ta docking yapmayı deniyoruz. Daha önceden denediğim için biliyorum. O yüzden ben Dropbox'tan yapıyorum dockinglerimi. Şimdi öncelikle şu dosyalarımızı Dropbox'a koyuyoruz. Burada daha önce yaptığım dockingler var. Bunları siliyorum. Burada yalnızca config dosyasını bırakacağım. Neden bunu bıraktığımı size daha sonrasında anlatacağım. Ve diğer dosyalarımı da buraya yapıştırdım. Şimdi elimizde ne var? Regorafenib, e, ligandımız, pardon, ligandımız ve e, genimiz. Yani bu ligandın e, yerleşmesini istediğimiz protein. E, ondan sonra Autodock programını çalıştırıyorum. Bunu zaten indirmiş olmanız gerekiyor. Autodock programımız bu şekilde. Karşımıza böyle bir şey gelmesi gerekiyor. Buraya şimdi proteinimi yükleyeceğim. File, Read Molecule'den Dropbox'ta yüklediğim şu proteinimi yüklüyorum. Protein bu şekilde. Proteinin etrafında sular var gördüğünüz gibi. Edit kısmından Delete Water diyorum. Suları silmemiz gerekiyor. Daha sonrasında Add Common Charges diyorum. Ee, bunu farklı kaynaklar e, Gesteiger Charges olarak kullanmak istiyor olabilirler. Yani e, ama Common Charges daha etkili diyebiliyorum. Yine çalışmanıza göre hangisini seçeceğinize siz karar verebilirsiniz. Daha sonrasında Hydrogens kısmından e, Add diyorum ve Polar Only'ye tıklıyorum.
Polar hidrojenlerimiz eklendi. Daha sonra grid kısmından makromolekül choose'a tıklıyorum. Yani biz makromolekülümüzü buraya koyduk, programa koyduk ama henüz seçmedik. Seçmemiz gerekiyor bunu. Buradan seçiyorum. Ve daha sonrasında tekrar aynı dosyamın içine yüklüyorum. Bu e, Autodock programından kaydedilen dosyalar P D B Q T dosyaları olarak kaydediliyor. Çünkü daha sonra programı çalıştırdığımızda program dosya e, konumunu bu şekilde istiyor. Proteinimi P D B Q T olarak kaydettim. Şimdi grid box'ımı ayarlayacağım. Yani bu programın hangi konumda çalışmasını istediğimi bu şekilde belirleyeceğim. Spacing'i bire ayarlıyorum. Yani biraz büyütüyorum. Büyük bir kısmını kapsasın diye. Daha sonrasında bu proteinimi kapsayacak şekilde ya da proteinin hangi bölgesinde docking ol-, olmasını istiyorsanız o bölgeye göre, e, bu grid'i ayarlayabilirsiniz. Ben tüm proteinimin bu docking'i, bu docking'e dahil olmasını istediğim için tüm proteinimi kapsıyorum bu şekilde. Dediğim gibi siz sadece proteinin, e, atıyorum şu bölgesini docking yapmak istiyorsanız sadece o bölgesini yap-, e, seçebilirsiniz. Burayla da oynayabilirsiniz. Bunlar da ileri geri hareketini sağlıyor. Bu şekilde hazır. Şimdi File'a tıklayarak bu kaydettiğim verileri, oluşturduğum verileri kaydetmek istiyorum. Yine aynı dosyamın içine grid dosyası olarak, bu tabi T X T dosyası olacak. Daha sonrasında açıp bu bilgileri okuyacağız. Grid T X T dosyası olarak kaydediyorum. Proteinim hazır. Şimdi ligandımı programa sokacağım. Ligandım regorafenib. Bunu açıyorum programda. Şunu yok edelim. Sonra ligand seçimi yapacağız. Yine aynı şekilde input, choose diyerek ligandımın hangisi olduğunu soruyor bana. Ben regorafenib seçiyorum.
Seçtim. Şimdi ligandı getirdi bana. Daha sonrasında Torsion Tree'ye tıklayarak Choose Torsions diyerek burada rotatable yani dönebilen kısımları görüyorum. Yani yine yapacağınız deneye göre veya çalışmaya göre bu rotatable'ları e, unrotatable veya rotatable yapabilirsiniz. Yani şurada mor olanlar normalde mor olduğu için rotatable değil ama siz bunları döndürebilirsiniz. Şimdi bunları şuraya tıklayarak rotatable yaptım. Yani artık bunlar docking yaparken hareket edebilecek. Daha sonrasında output diyerek yine P D B Q T dosyası olarak kaydediyorum. Dosyalarım bu şekilde hazır oldu. Programı kapatıyorum. Şimdi burada gördüğünüz üzere birer adet P D B dosyası, birer adet de P D B Q T dosyası var. Ve grid ve config dosyamız var. Şimdi bu grid ve config dosyasının ikisini de açıyorum. Bizim işimize yarayacak olan aslında config dosyası. Yani programı bununla çalıştıracağız. Ama grid dosyasından gelen bazı bilgilere ihtiyacımız var. Onlar da bunlar. Şimdi kullanacağımız protein F G F R bir olduğu için bunu kopyalıyorum ve reseptör kısmına yapıştırıyorum. Yani biz diyoruz ki reseptör olarak şu dosyayı al diyoruz programa aslında. Onun dışında ligand dosyamı da regorafenib olarak değiştiriyorum. Daha sonrasında bu grid dosyasının içindeki verileri buraya kaydedeceğim. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Aynıymış. Bu, bu arada e, şu config dosyasını kendiniz oluşturmanız gerekiyor. Aynen buradaki gibi kopya çekebilirsiniz. Center kısmına center verilerini koyuyorum.
Config dosyam hazır. Daha sonrasında kaydet diyorum. Bunlar da hazır. Şimdi programı çalıştırma kısmına geçelim. Arama kısmından komut e, istemi ne tıklıyoruz. Burada kod yazacağız birazcık. Ama eğer burada direkt çıkmıyorsa sizin C M D yaz, yazınca zaten direkt komut sistemini karşınıza çıkartıyor. Şimdi öncelikle yapacağımız şey buradaki dosyaların konumunu komut, komut olarak yazmak. Buradaki dosyaların konumunu da şu şekilde bulacağız. Show in File Explorer, yani bunu bilgisayarımda konum dosyası konumunu göster diyorum. Dosyanın konumunu göster diyorum. Buradan dosyanın konumunu kopyalıyorum ve komut dosyama yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra Enter diyorum. Şimdi biz bu komut sistemine dedik ki çalışacağın konum burası dedik. Yani bir program yüklediğimizde bu konumda çalışacak demek oluyor. Daha sonrasında benim hazır zaten bulunan kod satırım var. Ama bu kod satırını nereden bulduğumuzu birazdan göstereceğim size. Şu kod satırına gireceğiz. Şimdi bakıyoruz. Bilgisayarımdan biraz uzun sürüyor açılması. <laughs> Evet, açıldı. C'ye giriyorum. Ee, ben Autodock Vina'yı nereye kaydetmişim ona bakıyorum. Daha doğrusu bilgisayar kendi kendine kaydediyor bunu. Autodock Vina genel olarak program dosyaları içerisinde şu The Scripps Research Institute. Buraya kaydoluyor. Burada gördüğünüz gibi. Vina programı direkt bu konumun içerisinde. Yani ben aslında kod olarak şuradaki kodu yazmış oluyorum. Burada gördüğünüz gibi. Bu kodu bu şekilde isterseniz benden alabilirsiniz de. Bir program çalıştırmak için tırnak işareti koyuyoruz. Programın konumunu koyuyoruz. Daha sonrasında program nokta exe yazıyoruz. Daha sonrasında da bu programın hangi işlemi yapacağını kod olarak yazıyoruz. Burada işlem, e, bu şekilde. Yani bunu direkt kopyalayabilirsiniz. Daha sonrasında buraya yapıştırıyorum. Enter'a tıklıyorum. Enter'a tıkladıktan sonra bu şekilde analize başlaması gerekiyor. Eğer burada Analyzing the Binding Site diyorsa doğru yapmışsınız demektir. Daha sonrasında zaten kısa bir süre içerisinde bu şekilde analize başlıyor. Analiz, e, proteinin büyüklüğüne göre değişebiliyor. Protein çok büyükse veya proteinin büyük bir kısmını seçtiyseniz biraz uzun sürebiliyor. Ama proteininiz küçükse çok daha kısa sürede, e, çabuk bir şekilde bitebiliyor. Bu hız orta bir hız. Yani çok daha yavaş dockingler yaptığım oldu. Çok daha hızlıları da oldu. Bu biraz ortalama. Az kaldı. Ve bitti. Dockingimizi yapmış olduk. Sonuçlarımız bu şekilde çıktı. yedi nokta, eksi yedi nokta beş fena değil, güzel bir sonuç. Yani eksi altı, eksi altı buçuk gibi olsaydı bir tık eh olabilirdi. Ama ye-, eksi yedi ve, e, aşağısını biz daha iyi kabul ediyoruz. Yani bazen burada eksi onlar, eksi on birler de çıkabiliyor. Onlar çok çok iyi demek. Çok çok iyi bir uyum sağlanmış demek. Şimdi sonuçlarımızı görmek için tekrar Buraya geliyoruz Dropbox'a. Docking yapıldıktan sonra, bu şekilde docking sonuçlandıktan sonra sonuç dosyası, dosyası buraya kaydediliyor yine. Dosyanın olduğu kısma kaydediliyor. Ee, sonuç dosyası şurada gördüğünüz log dosyası. Aynen komut sisteminde olduğu gibi size sonuçları getiriyor. Bunu görüntülemek isterseniz de PyMol'de görüntüleyebiliyorsunuz. Bunu da indiriyorsunuz yine Google'dan. PyMol açılıyor mu bakalım. Açılmış. Hı. PyMol açıldı. Şimdi PyMol'e direkt buradan yüklüyorum. Şuradaki regorafenib out dosyam, sonuç dosyam yine. Bunu alıyorum, direkt buraya sürüklüyorum. Bu ligandım, sonuç ligandım. dokuz tane vermişti bana. dokuz tanesinin konumu bu şekilde. Bunların tam olarak proteinde nereye yerleştiğini görüntülemek için de buradaki protein dosyamı alıyorum ve tekrar PyMol'e yüklüyorum. Şimdi bakıyoruz bu ligand nereye yerleşmiş diye. Bu şekilde yerleşim göstermiş. Bütün hepsi burada görünebiliyor. En iyisini bir inceleyelim. PyMol'de yakınlaştırmak için hem sağ klik hem sol klik, e, mouse'unuzdaki hem sağ hem solu e, tuşunu tıklayarak, birlikte tıklayarak şu şekilde ileriye geri hareket ettirebiliyorsunuz. Şunu göstermek istedim.
Bu şekilde. Bu anlattığım konuda, yani docking konusunda internette çok fazla bir kaynak olmadığı için, daha doğrusu yabancı kaynaklar olduğu için ve Türkçe kaynak olmadığı için bunun hakkında bir video çekmek istedim. Umarım işinize yarar. Umarım beğenirsiniz. Ve umarım anlatabilmişimdir. Bu şekilde teşekkür ediyorum.